Hepinize merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda geyik canavarı Wendigo'yum ve arkamda arkadaşlarım tek blokta Minecraft oynuyor. Bakın bayağı gelişmişler. Lia orada paten sürüyor. Ece orada tarla ile ilgileniyor. Eymoş'la baba da bakın blokları kazıyor. Baksanıza ne kadar güzel yer yapmışlar.
Kaz babuş kaz.
Oha bir dakika. Şimdi arkadaşlar bugün tabii ki de korkunç karakterlere dönüşerek trolleyeceğim ama ilk önce başta şöyle bir planım var.
Kazıyorum Eymoş.
Hemen şuradan bakın görmüş olduğunuz gibi bir insan olalım. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar, hemen bir tane koyun olacağım, tamam mı? Bu koyunu olacağım ve görmüş olduğunuz gibi onların orada gizli bir tane çiftlikleri var. Aha da şimdi burayı sinsi bir şekilde sızacağım. Aha bakın şöyle, aha sızdım. Tamam, şimdi buradan ilk önce normal böyle yavaş yavaş trollemeye başlayacağım. Sonra ilerleyen seviyelerde çok pis trollerim artacak. O yüzden sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Sonunda var ya o Lia'yı ağlatacağım. Sonuna kadar kesinlikle izleyin. Bakalım ne yapıyorlar. Bir Aa, Eymoş içeri girdi.
Hmm.
Allah.
Gelin bakalım şimdi nerede bakalım bu envanterimden. Aha buldum makas, artık koyunları kırpabilirim.
Al. Aa, aa, bir dakika, kırpıyor koyunları. Arkadaşlar şu şuraya saklanayım. Allah.
Kırp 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 kırp. Yatak lazım, yatak.
Allah.
Kırp kırp kırp.
Kırpıyor. Koyunları kırpıyor.
Olur. Bununla mı kırpsam acaba ya, ama bunun yünü bana lazım falan olur şimdi ya.
Ah. Ha, aha.
Çok yün lazım. Hepimize yatak için çok yün lazım Eymoş.
Ay, ay, ay. Hayır, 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 hayır. Bir dakika arkadaşlar, hemen şöyle bir dikkat dağıtayım.
Dur dur.
Bir dakika, koyun yumurtası lazım bana. Bir sürü koyun yumurtası lazım.
Hadi Eymoş.
Al, al.
Akşama seni mi pişirsek, seni mi pişirsek?
Alın, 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 alın.
Ne oluyor be?
Oh. Ne oluyor oğlum, koyunlara bakın.
Aha bir sürü koyun. Bir sürü koyun. Bir sürü koyun çıkıyor. Sakın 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 beni bırakın, hadi alın yünlerinizi gidin buradan. Arkadaşlar olamaz. Allah, planım suya düşecekti.
Hadi ya. Bitmedi mi ya Eymoş? Sabahtan beri koyun kırpıyorsun.
Bitti bitti.
Hadi hadi hadi. Hadi gidin.
on yedi tane yünüm var, gelin.
Allah arkadaşlar.
Eymoş hadi şuraya yatak yap.
<laughs> Tamam, şimdi arkadaşlar ufaktan başlarım trollemeye. Hemen tabii ki de admin komutlarımızdan olan gizli sesi veriyoruz. Hemen şu şekilde şu sesimizi veriyoruz şimdi. Hazır mısınız? Bütün oyunculara verdim sesi. Aha geliyor birazdan ses, bekleyin. Aha geldi ses. Ses geldi.
Ne oluyor lan?
O ne lan?
<laughs>
Ne oluyor? Yatakları test ediyordum. Ne oluyor?
Ah, yataklarımı test ediyordun.
Benden çıkıyor olabilir.
Arkadaşlar Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Baba ne yapıyorsun? Sen mi yapıyorsun baba?
Bakın bakın şöyle e, birazdan bakın hayvanları vurduğumuz zaman hayvanların kanı çıkıyor. Bir dakika şöyle çiftliği kıralım. Şimdi bütün hayvanlar özgür kalsın. Aha Ece gördü, Ece gördü hayvanların özgür kaldığını. Bütün hayvanlar çıkın dışarıya.
Ne oluyor?
Hadi deliriyormuş gibi davranın.
Hayvanlar kaçıyor. Hey hey hey.
Deliriyormuş gibi yapın.
Çabuk gelin.
Deliriyormuş gibi yapın.
Tutun şunları, tutun.
Aa bakın her yerde kan var.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan? Bunlar aşağı düşüyor.
Yerlerde kan var.
Baba yardım et.
Yerlerde kan var
Tutun tutun tutun.
Birbirlerini ısırıyorlar.
arkadaşlar.
Birbirlerini ısırıyor.
Ah, ah, ah,
Aa, bu ses de ne?
Bu ne ya?
bakın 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 bakın.
Bu ne?
Aşağıya düşüyorum.
Aa, aşağı düştüler.
Ay, a, a, baba.
Hayvanlar çıldırdı arkadaşlar, hayvanlar çıldırdı.
Buraya gel.
<laughs>
Buraya gel. İçeri geç. İçeri geç.
Hadi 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 hayvanlar çıldırdı, hayvanlar yerleri yiyor. Ne
İçeri geç.
Lan bloğum bitti,
oluyor?
İçeri geçin.
koyamıyorum.
Arkadaşlar bir dakika, hemen şöyle Eymoş'a bir tane kill çekelim.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor?
Aha bakın patladı bütün her
Aa,
Aa,
şey.
oğlum beni bir tane koyun ısırdı ha.
<laughs> Allah.
Eymoş patladın ya. Nasıl patladın öyle?
Arkadaşlar şöyle birazcık yerlere kan koyalım.
Koyun ısırdı. Popişimden ısırdı beni.
Şöyle pislik olsun burası.
Ya baba.
Çok kötü olsun. Ah ah
Hep dışarı çıktılar.
Efendim kızım.
ah. Biraz daha.
Dışarıdalar hepsi.
Ya at bunları aşağı.
Biraz daha ses.
Kaçacaksınız. Niye yaşıyorsunuz bizimle be?
Biraz daha ses. Wendigo sesi basıyorum. Bakalım anlayacaklar mı?
Ne oluyor
<laughs>
Bir dakika.
oğlum?
Bir dakika bir dakika.
Bu ses.
Bu sesin burada ne işi var? Bu ormanda doksan dokuz gece geyik sesi.
Wendigo'nun.
Arkadaşlar tamam, şimdi hemen şöyle bir tane tabela alıyorum şimdi arkadaşlar. Bekleyin, koyun çıktı. Aha koyun geliyor. Yanınıza geliyor. Koyun geliyor.
Hey, bu koyun da kaçmış.
Bu koyun ne yapıyor oğlum burada?
Heh.
Şunu alın içeri koyun.
Hayır hayır durun durun. Geyik geliyor yazalım şöyle.
Bu ne lan?
Geyik geliyor. Hayır olamaz, geyik geliyor.
Koyun.
Ne alaka oğlum?
Aa, hayır hayır hayır, bakın her yere kan geliyor, kan geliyor.
Ya bu koyun ne nasıl yazıyor ya?
Seni yiyeceğim koyun. Gel buraya, gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar
Gel koyun gel gel.
Baba.
arkadaşlar bir saniye kendime kendime kill çekmem lazım.
Koyun bizi trollüyor ya.
Hayır hayır hayır, bırakın bırakın hemen şöyle bir kill çekelim, bir patlayalım şöyle etrafta.
Aa,
Aha koyunu öldürdüm.
Aha aha.
Oha.
patladı.
Aha bir daha geliyorum, bir daha geliyorum, bir daha patlatıyorum kendimi şöyle.
Koyun gözümün önünde patladı.
Ne oluyor oğlum, her yer kan oldu.
Allah! Koyun arkadaşlar delirdi.
Koyun gelip gelip patlıyor.
Delirdi, hop patladı.
Gelip gelip şurada kendini patlatıp duruyor.
<laughs>
O baba bu koyun delirmiş ya. Ne yapıyor bu? Kendini
Gelme lan.
Eve saklanın.
bomba mı sanıyor? Eve saklanın.
Çabuk eve saklanın. Gelin
Arkadaşlar
Gelin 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 gelin
buraya.
Arkadaşlar şimdi hemen farklı bir ses verelim şu şekilde.
gelin.
Hmm, hangi sesi versek?
Geç içeri geç içeri geç, kapat kapat.
Ahanda. Bir dakika. Scream'i vermeyeyim bir dakika. Şunu verebilirim. Bir dakika, bu nasıl bir sesmiş? Hemen. Aha, aha sese bakın. Sese bakın. Bir vurma sesi bu.
Oo, sesi duyuyor musunuz? Ecoş kapıyı açma.
Allah. Arkadaşlar tamam, şimdi e, buradan hemen uzaklaşalım.
Ya ne yapıyor ya bu?
Uzaklaşalım buradan. İlk trollümüzü başarılı bir şekilde yaptık. Şimdi sırada köylü olup korkunç korkunç bloklar koyup hepsini korkutma işinde. Bekle şöyle bir tane daha ses basayım. Ama gitmeden önce aha da şöyle uluma sesi basıyorum. Hop. Aha kalp atışı. Aha kalp atışı. Kalp atışı.
Ay
Time set
Ne
baba duyuyor
night.
oluyor?
musun?
Aha aha kalp atışı.
Duyuyorum.
Hava karardı.
Lan.
Hava karardı. <laughs>
Hava karardı.
Eymoş eve gel çabuk.
Aha.
Akşam oldu.
Eymoş.
Dur dur.
Aha.
Versene.
Tamam arkadaşlar, tamam tekrardan.
Noç abi.
Tabii.
Noç abi bize yardım et.
Ne oluyor, ne oluyor, ne yapıyor Eymoş? Aa yardım çağırdı arkadaşlar, hemen gidelim. Aha Eymoş'un çağırdı, yardıma yanıt veriyoruz şimdi. Hemen şöyle villager yazıyorum. Aha şöyle, aha normal bir köylüye dönüşelim.
Eymoş sen ne yaptın ya?
Hmm.
Onu atınca bir anda güneş doğdu.
La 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 la. Geldi geldi.
Yardım yardım.
Köylü geldi. Hop hop hop.
Ha?
Yardıma geldik. Hop hop.
Durun. Sakın ki kapıyı açmayın hemen. Her tanımadığınız adama kapıyı açmayın.
Arkadaşlar. Hayır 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 hayır, yardıma. Yardıma geldim yazalım şöyle arkadaşlar. Aha aha yardıma geldim.
Bir şey yazıyor ama.
Gelin.
Bir şey yazıyor gördüm.
Gelin gelin gelin. Çabuk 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 gelin buraya. Gelin gelin.
Lan uzaklaş buradan.
Ya
Ha, hayır hayır.
Uzaklaş.
kapıyı nasıl açarsın lan?
Hayır hayır hayır. Korkmayın. Korkmayın.
Git buradan, git, defol.
Şuraya bakar mısınız efendim? Efendim yardıma geldim.
Yardıma geldim diyor. Eymoş senin fişekten geldi herhalde.
Evet. Evet senin fişekten geldi. Evet evet.
Ne fişeği oğlum ya, ben fişek falan atmadım. Köylü git buradan git. Köylü istemiyorum, ben Noç istiyorum.
Attın. Attın. Evet. Geyik canavarına karşı sizi koruyabilirim yazalım şöyle hemen bakalım ne cevap verecekler.
Baba geyik canavarına karşı sizi koruyabilirim diyor. Acaba bizimle mi kalsa?
Evet evet sizi koruyabilirim.
Sen bizi mi koruyacaksın o koca burnunla birlikte?
Aa, ulan siz bana
Ama
Git buradan.
koca burun mu diyorsunuz?
bu özel bir köylüydü bence, kovmamalıydık.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bana koca burun diyorlar. Şimdi izlesin bakalım koca burun nasılmış. Gel bakalım buraya. Bak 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 sizin için neler koyuyorum. Bakın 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 görüyor musunuz?
Ne yapıyor?
Bunu kim yapar lan?
Aha.
Aa!
Bunu kim yapar? Kim kim?
Yardım ediyor, yardım ediyor. Vallahi yardım ediyor.
Evet.
Baba gördün mü koca
İyi
Evet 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 evet.
burun burun?
bırakın da yapsın bakalım.
Ha.
Çalışsın Köle.
Evet, o köle diyor arkadaşlar. Ben şimdi planımı uyguluyorum.
Keşke öyle demeseydin ya.
<laughs> Evet evet köle köle şimdi gece yapacağım. Biraz daha Biraz daha ses basacağım ve bunları eve kilitleyeceğim, tamam mı?
Ya ne olacak Ecoş?
Bunları eve kilitledikten sonra tabii ki de ne olacak?
Lan.
Ne olacak? Buraya gizlice ölümü koyacağım, tamam mı? Ha, kaçın kaçın.
Aa, ne oldu oğlum?
Hadi eve gidin, eve gidin, eve gidin, eve gidin.
Gece oldu, çabuk.
Gidin
Aa, eve
Eve gelin
gidin, camları
kaçın.
çabuk.
kapatın, camları camları. Arkadaşlar aha şimdi başlıyor işte.
Koş Eymoş.
Olay şimdi başlıyor. Hazır mısınız? Şimdi <laughs> buraya ne yapacağım? İzleyin şimdi. Burada bir tane korku modum var. Aha da bu. Şimdi buraya şöyle köylüyü alacağım, ölü köylüyü. Buraya bunu koyacağım. Sonra etrafı bir sürü şöyle kan şeylerini koyacağım, dekorlarını. Aha bakın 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 nasıl ama nasıl, çok iyi çok iyi. Tamam, sanki köylü ölmüş gibi yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar aha da şunları alıyorum. Aha bakın burada çık diyor. Yani git demek anlamında. Hop buradan da işte burayı terk et anlamında. Çabuk git anlamında. Tamam böyle oldu. Hop şimdi başka ne yapabiliriz? Aha şöyle biraz da aha böyle sarı kanlardan koyalım. Eymoş birazcık korksun. Başka neyimiz var? Hmm, bir saniye. Aha şu baltayı koyayım, bir de şu kafayı koyayım. Tamam çok iyi. Alın bakalım, alın bakalım, alın lan. Bu da benim baltam işte. Tamam arkadaşlar şimdi hemen görünmezlik iksiri içiyoruz. Aha da şu şekilde ve şimdi sabah olunca buraya gelmelerini bekleyeceğim. Aha şu anda görünmezim. Hemen şöyle time set day yapalım. Aha gelecekler şimdi, görünmezim, beni görmüyorlar. Hadi gelin.
Bence buradan çıkmak iyi bir fikir değil ama ben önden gidiyorum, tamam, beni takip edin.
Aha, aha arkadaşlar tiplere bakın.
Git git git.
Yürü kızım, yürü yürü.
Tiplere bakın. Görünmezim arkadaşlar.
Bu ne?
Aha.
İçeride bir şey var, görüyor musunuz?
O ne lan? O ne, çabuk koşun bakalım. Bu ne, bu ne?
Olamaz ya. Çok kötü şeyler var burada.
Aa, basma basma.
<laughs> İnanmıyorum.
Oğlum bu şaka mı? Bu ne ya? Bunu buraya kim koydu?
Aha, aha arkadaşlar şuna bakın.
Aa, alın şunu gözümün önünden, burada
Oğlum bir
Şuna bakın.
kötü bir köylü var.
dakika. Baba baba.
Az önceki köylü bu, enayiler.
Gidin diyor buradan.
Az önceki, az önceki.
Geri dönün.
Bir dakika, bu köylü.
Çabuk çabuk, az önceki köylüyü asmışlar ters çevirip, eve girin.
Bu köylü o köylü mü?
Ah, ah, tamam.
Ay kaçın. Bizi de yiyecekler, bizi de yiyecekler, bizi de yiyecekler.
Şimdi tam zamanı. Sesi bastım, sesi bastım. <laughs> Arkadaşlar.
O ses de ne?
Aa, bir daha evden çıkmam. Ece çabuk gel.
Arkadaşlar çok iyi, çok iyi. <laughs>
Ben size dedim ya. Dışarı çıkmayalım dedim.
Kapat kapat.
Tamam, tamam, tamam.
Kapat kapıyı kapat.
Tamam arkadaşlar şimdi bunlara sıradaki trollümü gösterme zamanı. Bu sefer geyik avcısı olarak gideceğiz. Ama bekleyin şimdi hemen şöyle bir kendimi farklı bir köylü yapmam lazım. Aha da kendimi yağmacı yaptım. Şimdi ben tabii ki de kendimi geyik avcısı olarak tanıtacağım. Hemen şöyle gidelim. Tamam mı? Şimdi bir tane tabela alalım yine aynı şekilde. Tamam arkadaşlar şimdi hazırız. Bir dakika hemen şöyle görünmezliğimi yok edeyim. Aha gidelim bakalım yanlarına ne yapıyorlar. Hop merhaba merhaba.
Ya of ya, çok çişim geldi ya.
Bu da kim? Görüyor musunuz? Cama bakın çabuk.
Hey hey hey.
Ne?
Oğlum burada biri var.
Hey.
Silahlarını çıkartın.
Hey kapıyı açın.
O ne lan?
Kapıyı açın. Kapıyı açın. Ben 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 geyik avcısı.
Bir dakika.
Ee, ne yapalım ismimizi? Bir dakika ne? Mehmet yazalım. Evet ben geyik avcısı Mehmet. Evet ben geyik avcısıyım.
Ben geyik avcısı Mehmet.
Ben geyik avcısı Mehmet mi? Ya bir dakika ya, durun ya.
Evet.
Bu insanlar bu, buraya nasıl geliyor ya?
Evet. Evet.
Nasıl geliyor.
Sizi korumaya geldim. Polis, aha polis gönderdi yazalım arkadaşlar şöyle. <laughs>
Durun arkadaşlar. Durun, halledeceğim onu, arkadan saldıracağım.
Sizi korumaya geldim, polis gönderdi.
Ah, ah. Hayır hayır hayır, bana vuramazsın.
Polis göndermiş kızım, dur dur.
Polis gönderdi beni, ben sizdenim.
Ne polisi be? Ne polisi?
Bana bak Mehmet.
Ya.
Mehmet bana bakıyor musun? Burada polis molis olmaz.
Ya ulan.
Çık git buradan, çık git.
Ulan. Ulan bana kurşun işlemez.
Çık çık çık.
Bana kurşun işlemez. Bakın elimdeki silah arkadaşlar, şöyle bir tane silah göstereyim. Bakın. Bakın görüyor musunuz?
Bu ne lan?
Polis silahı.
Oo.
Polis.
Oo, tam şerif
Polis.
Oha.
şerif silahı.
Evet evet evet, şerif silah.
Nereden buldu ya bu polis mi acaba gerçekten?
Evet evet, şimdi olay yeri inceleme yapıyoruz hemen arkadaşlar. Om, bakın şurada hmm, neler varmış. <laughs> Birisi ölmüş.
Polis bey. Polis bey. Anlatıyorum. Bize köylü gelmişti. Geyik avcısıyım demişti. Yine böyle sizi gibi bir şeyler anlatmıştı.
Evet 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 evet.
Sonra bir baktık adam ölmüş be.
Neyse o.
Gerçekten ya.
Ee, tamam hemen şöyle yazalım arkadaşlar. Tamam, burası bende. Bende.
Bizi kurtarın ne olur.
Heh, hemen hemen kurtaracağım.
Bizi kurtarın ne olur.
Temizliyorum yazalım şöyle. Burası bende, temizliyorum. Hemen şuraya arkadaşlar kanları toplayalım.
Arkadaşlar ya gece olunca bu Mehmet de şişlemesin bu geyik.
Hayır hayır, hiçbir şey olmayacak.
Oğlum bu adam, bu adam şişlenirken kusmuş oraya yeşil yeşil, gördünüz mü?
Hadi hadi hadi.
Uy.
Herkes şimdi oyununa devam etsin. Ee, Avcı Mehmet asayişi sağladı arkadaşlar. Kesin öyledir şimdi arkadaşlar, var ya neler yapacağım, bekleyin.
Tamam, her yeri düzeltelim. Her yeri düzeltelim artık.
Bekleyin bekleyin bekleyin. Akşam olmasını bekliyorum.
Polisimiz var.
Akşam olsun arkadaşlar, bunları var ya fena korkutacağım. Arkadaşlar şimdi model bloğu sayesinde bakın buraya ne koydum. Korkunç bir geyik fotoğrafı koydum. Şimdi bunu elime alıyorum ve her yere koyacağım. Gece olsun ama hemen şöyle şuraya saklanalım. Time set midnight yapalım. Aha, gece yarısı oldu.
Gece oldu arkadaşlar.
Hadi hadi herkes evine.
Evet.
Hadi hadi.
Koşuyorum eve. Eve girin.
Hemen şöyle kalp atış sesini basalım herkese. Hadi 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 hadi.
O ne ya?
Aha.
Kalbime ne oluyor ya?
Eco çabuk içeri gel.
Tamam.
Çabuk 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 çabuk.
Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya bakın kocaman bir şey yapacağım, izleyin. Ve buraya bu fotoğrafı asacağım. Aha, aha da şu şekilde, bir saniye. Tamam, şimdi hemen arkadaşlar şurayı da şöyle bir fotoğrafı asalım. Aha şuna bakın ne kadar iyi duruyor. Allah, tamam. Şimdi bekleyelim, bir tane daha ses basalım. Dışarıya çıksınlar, şu korkunç fotoğrafları görsünler. Ve ben de ona bakarken şöyle durayım silahla. Hemen şöyle sesi basalım. Hmm, ne bassak bu sefer? Bu sefer farklı bir ses basayım ya. Daha böyle e, sanki korkutucu bir şey. Aha şu olur bence. Aha bastım. Bastım.
Ah.
Bastım. Gelin buraya.
Aa, sesi duyuyor
Çıkın.
Gelin.
musunuz?
Yeter bu
Gelin buraya.
Evden çıkın.
kadar yeter.
Geldi geldi.
Mehmet ne yaptın lan Mehmet?
Ha, bu fotoğraflarda
Şuraya bakın. Şu fotoğrafa bakın.
Bu ne?
ne?
Ah.
Bu ne oğlum? Bu ne? Bunlar ne?
Allah, havuza gidiyorum, havuza gireceğim.
Allah. Burada da var fotoğraf. Aha da geyik.
Ah, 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 burada da var, geyik var, geyik fotoğrafı var.
Kır şunu kır kır şunu. Aa, çok korkunç.
Mehmet kırıyor. Mehmet kırıyor.
Hayır kaçın.
Merak etmeyin.
Hayır kaçın hayır.
Ateş ediyorum.
Kaçın. Havuza gelin, çabuk havuza gelin.
Ateş ediyorum. Polis geldi.
Havuz
Polis polis.
Mehmet.
ne alaka?
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Abi havuz ne alaka?
Hop şurayı da kırdık.
Girin girin girin.
Kırdık.
Giremez kimse buraya.
Aha tamam arkadaşlar.
Lan Mehmet. Sen mi koydun o fotoğrafları?
Aa, abi Mehmet diyor. Ha.
Dışarıda sadece sen vardın.
Ha, hayır, hayır efendim.
Aa!
Herkes evine tekrardan gitsin arkadaşlar. Şimdi sabah olsun ve şu ormanın arkasına çok gizli bir tane orman yapacağım ve onlar var ya öyle bir korkacak ki vallahi çok iyi olacak. Aha şunlara bakın, sabaha kadar havuzda durmuş enayiler.
Aha.
<laughs>
Oğlum havuzda durmaktan her yerim büzüş büzüş oldu. Çıkıyorum ya.
Çık şuradan çık çık.
Çıkın çıkın çıkın. Sabah oldu. Tamam.
Üf ya.
Arkadaşlar şimdi artık Mehmet gidiyor.
Şöyle yazalım. Benim işim bitti yazalım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde benim işim bitti. Mehmet kaçar, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Benim işim bitti yazıyor.
Aha.
Gidiyor musun Mehmet?
Evet. Evet evet gidiyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi
Ya Mehmet
Nereye
şuradan.
dur ya.
gidiyorsun?
Hadi hadi görüşürüz.
Korusana bizi.
Görüşürüz.
Gitmesene ya. Nereye gidiyorsun be adam?
Aha tamam arkadaşlar, şöyle şu evin altına geldik. Şimdi <laughs> tabii ki de şimdi neye dönüşeceğiz? Bir kendimiz moni olalım ve geyik olalım. Arkadaşlar hazır mısınız? Birazdan şunun altından çıkacağım kanlı gözlerimle. Bakalım beni görünce ne yapacaklar? Tam karşılarındayım.
Aa, geyik, geyik
Geyik
Ne
gördüm yemin
Ah,
oluyor?
ederim
ah,
gelmiş.
karşıda.
geyik geldi.
Aa, kırmızı gözlerde. Geyik aç.
Geyik geldi.
Geyik aç. Eve saklan, eve saklan, eve saklanın.
Kamp ateşi koyun, kamp ateşi koyun.
Sizi mahvedeceğim. Gelin buraya.
Babişko gelsene, niye dışarıdasın?
Dur dur, beni görmedi.
Gel lan buraya yaşlı.
Beni görmedi.
Gel lan buraya yaşlı moruk. Gördüm seni.
Aa, geliyorum
Baba, baba çabuk, baba çabuk,
Aa!
geliyorum, açın kapıyı.
baba çabuk içeri gir, içeri gir, içeri.
Buraya gel çabuk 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 çabuk.
Hayır ya.
Geleceksiniz.
O ses de ne?
<laughs> Aa, arkadaşlar
Arkadan geliyor.
Bu ne lan?
hemen şöyle midnight yapalım.
Lan arkadan kapı açık.
Buraya geleceksiniz.
Hayır, hayır, hayır. Ah.
Aa, aşağı düştü.
Nereye gidiyorsun Emoş? Gel buraya Emoş, gel buraya.
Tamam arkadaşlar. Tamam tamam tamam. Gitmiş gibi yapalım. Şimdi <laughs> tabii ki de arkadaşlar gizli bir tane orman yapacağım. Şimdi ilk önce şöyle bir moni olalım. Görünmezlik iksiri alalım bir tane. Görünmezlik iksiri.
Hadi lan geyik gel bakalım, erkek sen gel.
Aha. Aha arkadaşlar arkadaşlar beni görüyordu az kalsın. Tamam görünmez oldum. Şimdi şu ormanın arkasına çok güzel bir yer yapacağız arkadaşlar. Kanlı bir orman yapacağız. Hemen şöyle bir sihirli baltamı alıyorum şu şekilde. Tamam mı? İzleyin şimdi, bakın bakın. Buraya bir sürü bir şöyle bloklar dizelim.
Bu, bu kamp ateşleri bizi yakmasın, evimizi yakmasın.
Ah, aha.
Yakmaz, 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 merak etme, bunlar geyik için.
Her yere kamp ateşi koymuşlar. Ha, tamam tamam siz koyun koyun, devam edin devam edin arkadaşlar. Şimdi izleyin.
Geyik buraya asla gelemez ya.
Hemen şöyle set iki yapıyoruz. Aha da bakın şimdi burası kanlı bir orman oldu değil mi? Çok güzel oldu bence. Şimdi buraya var ya o kadar korkunç bir yer yapacağım ki altlarını işeyecekler korkudan. Tamam şimdi hemen şöyle ladin fidanı lazım bana ve kemik tozu lazım. İlk önce büyük bir ağaç koymak istiyorum şu şekilde. Tamam şöyle bir tane büyük ağaç koyalım. Oha, oha şu ağacın büyüklüğüne bakın. Tamam bir tane de şuraya koyalım büyük bir ağaç. Hemen şöyle büyüsün. Çok iyi. Her köşeye birer tane büyük ağaç koyacağım. Sonra tam da orta kısma çakma bir kamp alanı yapacağım ve onları sanki böyle simülasyonun içine sokmuşum gibi olacak. Aa tamam. Şuralarda birer tane koyalım şöyle bir bir bir. Çok iyi, çok iyi oluyor. Tamam şimdi havayı aydınlatabiliriz şöyle. Artık korkmasınlar, takılsınlar. Bir tane de şuraya ekeyim. Tamam resmimizi de şöyle asalım arkadaşlar. İzleyin şimdi bakın buraya var ya o kadar güzel ve korkunç bir yer yapacağım ki bunlar var ya altlarını işeyecek. Hatta şöyle bir tane mor çadır alacağım, bir tane sarı alacağım, bir tane turuncu alacağım ve bir tane de pembe çadır alacağım. Nerede? Aha burada. Tamam pembe çadırı buraya koyuyorum. Ondan sonra turuncuyu buraya koyuyorum. E, moru buraya koyuyorum ve sarıyı da buraya koyuyorum. Tamam çok iyi. Şimdi hemen kamp ateşi de alalım bir tane. Tamam şöyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Buraya bir sürü korkunç korkunç şeyler koyacağız. Ölü ölü böyle işte insanlar koyacağız. Şunları koyacağız. Bunları koyacağız. Başka aha şunları koyalım bir de birazcık. He, alayım şöyle. Tamam şunu da alalım. He, şimdi şunları şöyle bir dizeyim. Uy bu çok kötüymüş. Tamam. Şuraya bir tane böyle aha buna yaslanmış bir adam gibi koyalım. Buraya bir tane ölü hayvan. Buraya da bir tane. Tamam kamp ateşimiz de böyle. Böyle bir sürü yerlere kanları dizelim hepsini. Dizelim dizelim dizelim. Ondan sonra aha da şunu şöyle şuraya koyalım. Bunu da buraya Koyalım. Çok iyi oluyor. Başka ne var? Aa, baksanıza kırılmış kapılar. Iy, iğrenç iğrenç şeyler. Aha, tuzağa düşmüş birisi. Alın size tuzağa düşmüş bir bacak. Alın bakalım balta ve iskelet kafası. Çok iyi oldu arkadaşlar. Burası çok iyi oldu. Tamam, şimdi şuraya da şöyle ışıkları koyalım. Sanki hani burayı savunmuşlar da son anda ölmüşler gibi. Hemen şöyle koyayım bir ışığı buraya. Bir tane de buraya. Aha, çok iyi oldu. Tamam. Burada bir sürü ışık var. Çok iyi. Tamam, başka ne koyabiliriz? Şöyle kanlı bir fener koyayım tam da şuraya. Aha, çok iyi duruyor ya. Muhteşem duruyorlar. Şimdi korkunç tabelalardan da şuralara koyduğum zaman burası, şöyle şunu bir kırayım hemen. Heh, kırdım. Tamam. Buranın işi bitti arkadaşlar. Tamam, burası hazır şimdi. Gece akşamüstü yapacağım ve herkesi buraya çağıracağım. İzleyin şimdi. Tamam, şöyle night yapalım. Aha, bir dinleyeyim bakayım onlar ne yapıyor? Oh, ne yapıyorlar burada?
Hadi uyan kızım, gece oldu, eve girmemiz lazım.
Oha, ne yapıyorsunuz siz?
Ya ben çok korkuyorum. Çok çok. Ne oluyor burada?
Olamaz. Sakin olun, sakin olun.
Ben bir heykelim.
Ha, Eymoş tehlikeli dönüşmüş. Daha fazla korkacaksınız arkadaşlar.
Ne oluyor ya?
Daha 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 fazla.
Ne oluyor?
Hemen şöyle yapıyoruz. Tabii ki de neye dönüşeceğim biliyor musun? Hmm, bir tane köylü olayım. Hatta bu sefer e, çocuk köylü olalım. Tamam mı? Hemen şöyle skill set sıfır nokta beş yapalım. Aha, çocuk köylü geliyor. Allah, annemi kaybettim, babamı kaybettim.
Anam ne yapıyorsun lan velet burada?
Ha, çocuk köylü. E, ormanda.
Bu kim?
O bir dakika arkadaşlar, hemen tabelayı alalım şöyle. Bekleyin, yazalım. Ormanda birileri var yazıyorum. Bebek bebek geldi.
Ormanda birileri mi var? Kim var ormanda?
Heh, gelin gelin.
Küçük bebek seni.
Beni takip edin çabuk çabuk çabuk.
Gidin yardım edelim, yardım edelim gidip.
Aha, şu ileride arkadaşlar. Tamam, şimdi hemen şöyle F üçe geçiyoruz. Bir dakika, onlar oraya gitmeden.
Oğlum bu ormana kim girsin?
Ah, bir dakika.
Bura küçücük.
Eymoş girme sakın oraya.
Skill set bir. Aha aha, kim var diyor.
Bir dakika ya, çekilin. Bir ben bakayım.
Kim var diyor. Bakın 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 bakın. Geliyorlar arkadaşlar.
Oğlum bu ne? Bu ne?
Aha, gelin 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 gelin.
Buraya gitmeyin, buraya gitmeyin. Aa.
Allah.
Allah, bakın arkadaşlar.
Vur şunu patlat.
Şu ormanın haline bakın.
Bunlar da ne? Olamaz, bu ne?
Oğlum buraya ne olmuş?
Wendigo'nun fotoğrafı var.
Aha, Wendigo'nun fotoğrafı var arkadaşlar. Tamam, hadi hadi bakın, çadırların rengi sizin renginizde.
Aa, bir dakika.
<laughs>
Aa, mor çadır, sarı çadır, turuncu, pembe. Baba ne oluyor burada baba?
Bilmiyorum ki kızım, bilmiyorum.
Biri buraya yazmış ki buradan çıkın yazmış.
Buradan çıkın.
Alın, gerçek geyik koyuyorum şimdi, bekleyin.
Hayır, nasıl ya?
Difficulty easy. Alın bakalım gerçek geyik, alın. Alın gerçek
Aa, bu ne?
Geyik
Wendigo.
Kaçın.
geldi.
Gerçek Wendigo. Ve sahtesine dönüşelim hemen arkadaşlar.
Çabuk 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 eve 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 eve.
Aha aha aha. Gerçek gerçek geyikler geliyor. Gelin buraya.
Geliyor geliyor. Eymoş çabuk gir.
Gelemez ki. Gelemez ki. Burada kamp ateşi var.
Arkadaşlar arkadaşlar çok korktular, çok korktular. En iyi yaptığım trollerden birisi.
Hayır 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 gelme gelme.
Gelin lan buraya, kırıyorum. Kırıyorum her yere. Ah, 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 gerçek Wendigo.
Aa, gelecek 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 gelecek.
Gerçek Wendigo'yu koydum.
Aa!
<laughs>
Şimdi sonumuz geldi. Hepimizin işi bitti.
Hop arkadaşlar bakın, troll çok iyi işliyor. Gelin lan buraya enayiler. Hadi hadi aç, saldır lan.
Gel lan buraya Wendigo. Hayır, kaçın.
Aa, kırdım. Wendigo saldırıyor hepsini.
İmdat.
<laughs> Heh.
Ben aşağı atlıyorum, Ben aşağı atlıyorum.
Yağmur da yağdı. Yağmur da yağdı Allah. Arkadaşlar tamam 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 çok korkuttum. Şimdi difficulty peaceful yapıyorum.
Hiçbiri beni yakalayamadı. <laughs> Burası çok iyi oldu be.
Time set day yapıyorum ve weather clear çekiyorum. En iyi yaptığım trollerden birisi oldu arkadaşlar. Şimdi tabii ki de Moni'ye dönüşüyorum. Hemen şöyle effect clear yazalım. Hey çocuklar merhaba. <laughs> Lia?
Moni sen nereden çıktın?
Lia nereye gitti? Lia neredesin?
Lan aşağı atlamıştım, beni niye çektiniz?
Ah.
Aa, nerede o geyik?
Sakin ol, sakin ol. Geyiği ben de gördüm. Ben de gördüm.
Ben çok korkuyorum.
Moni.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim çocuklar.
Ben de gideceğim ya. Ben de gideceğim.
Atlayın.
Bir durun, bir durun, bir durun, bir gitmeyin, bir gitmeyin.
Gidiyoruz.
Geyik bendim.
Hadi abla aşağı düştü.
<laughs> Geyik bendim, geyik bendim.
Moni ne diyorsun oğlum?
Bendim o, bendim.
Ne demek sendin Moni? Çok korkuttun beni.
Nasıl baba? Baba ne demek geyik Moni'ydi baba?
Lan bana niye vuruyorsun? Moni'ye vursana kızım.
Ne demek geyik Moni'ydi?
Bakın bakın,
Moni gel lan buraya.
Atın şunu aşağı atın.
Ne demek geyik Moni'ydi?
geyik bendim. <laughs> Arkadaşlar,
Moni.
Omuz.
arkadaşlarımı çok iyi trolledim. Eğer daha fazla troll videosu istiyorsanız şu anda ekranda çıkan kocaman bir tane videoyu tıklayın. Sonuna kadar izleyin. Hepinizi çok seviyorum. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ve ekrandaki kocaman videoyu tıklayın. Hoşçakalın. Bay bay.